Merhabalar, Escom, Escort Bilgisayar. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Bunu isteyen e, takipçi Egeli'yi de istemiş. Şimdi Egeli'de sağlıklı bir şey yok. Fiyat oluşumu da yok. Bir hacim de yok. Bir şey de yok. Dolayısıyla orası teknik analize uygun bir yer değil. Onun için Egeli'yi e, atlıyorum maalesef. E, Escort'ta altı kırk altı muazzam bir kazanç e, ama iki tane burada e, yapı olarak işte özellikle şu Rickshawman'e benziyor. Dolayısıyla yapı olarak sanki bir düzeltmeye artık işaret ediyormuş gibi bir durum var. Hemen o dikkatimi çekti. Onun için de R S I'ye bakıyorum. seksen altı. Yani şey çekiyor. Escom'un vardır böyle çıkışları. R S I doksan doksan beş zorlar olabilir. Onu söyleyeyim. Hani yüzde yüz demiyorum. Ama tabii sonsuza kadar da herhalde bilmiyorum, bir kağıt yükselmez. Bir yerden sonra karlar realize edilir yani. Kar cebe yakışır derler ya. E, durum onu gerektirir. sekiz gün iş süren stop olarak biraz e, artık şey e, uzak kalıyor ama tabii pazartesi o değişecek yani. Biraz daha yukarı çıkacak büyük ihtimal. Yani beş doksanlara falan gelirim. Belki biraz daha yukarı gelir. E, dolayısıyla tercihen bir şey olarak kullanılabilir. İz süren stop olarak kullanılabilir ve sekiz gün bozulmadıkça yukarı akım bozulmaz ama şunu unutmayın. sekiz günler kırılması çabuk şeylerdir, ortalamalardır. Yani yirmi bile kırılması çabuk bir ortalamadır burada. Yani ortalama olarak sekiz gün üstlerine bir destek olarak bel bağlamak, yani iz süren stop olarak kullanmak daha doğru e, o tür bir durumda. Yani bunun bir e, Fibo şeyde bakalım. Şuradan bir altı yüz on sekiz nerede? Hemen bir onu alalım. O bir altı yüz on sekiz altı yetmiş dört. Bakın zaten orada bir direnç var ve o dirence şu an şunu kaldırayım kalabalık etmesin. E, iki kere takıldığını söyleyebilirim aşağı yukarı. E, iki kere denemiş olmamış. Dolayısıyla e, altı yetmiş dördün üstüne çıkış devam ederse tabii e, yani şey de önemli. Kar realizasyonu olursa burada nerede olacağı da önemli. Yani kalkıp da beş elli altının altına inmesi başka bir şey. altı yetmiş dördün üstünde kalması başka bir şey. Realizasyon sırasında, yani o kar satışları sırasında öyle bir şey olursa, olur mu bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Ee, yani bir tanesinde şey bozuluyor, görünüm bozulur. Ee, bir aşağı yöndür o artık, bir kar realizasyonu değildir. Bir tanesinde soluk alıyordur hisse. <clears throat> Dolayısıyla ona dikkat etmek lazım yani. Başka dikkatimi çeken bir şey, yani hacimler e, tabii şey tarihi Escort açısından aşağı yukarı tarihi hacimlerden, e, günlerden bir tanesi bu hafta olmuş, yani bir iki haftadır e, böyle gitmiş. Söyleyeceğim başka bir şey yok. E, dediğim gibi yapılar biraz sanki yaklaştırmış gibi duruyor kar realizasyonu ama yüzde yüz mü derseniz hiçbir şeyi yüzde yüz garantisi yoktur. Hepinize iyi akşamlar.